Maçın değerlendirmesine gelince maç başından sonuna kadar e, oyun kontrolü elimizdeydi. Sadece oyunun hemen birinci, ikinci dakikasında bir iki tane oyuncumuzun sakatlanması biraz canımızı sıktı. İkinci yarı Beka ile konuştuk. Hafif ağrım var hocam. Onları riske etmeyerek oyundan çıkarttım. Sonuçta ikinci yarıda ilk yarının daha çok e, üzerine koyarak daha fazla pozisyon bulduk. Ve maçı beş sıfır kazanmasını bildik. on yirmi tebrik ediyorum. Bugün bayram, e, Cumhuriyet Bayramı. E, bu galibiyet de Cumhuriyet Bayramı'nda bizim camiamıza hayırlı olsun diliyorum. E, futbolcularımı bugünkü galibiyetinden dolayı da tebrik ediyorum. Zeminle çok alakalı bir şey olduğunu sanmıyorum. Zemin yani beklediğimizden iyiydi. Zaten tebrik ettim sahanın bakırlarını falan. Fred'in durumu da yarın belli olacak. Valla ben başkalarıyla konuşmayacağım dedim. Biz kendi işimize bakıyoruz. Bugüne kadar oynadığımız bütün maçları kazanarak, hak ederek biz e, elde ettik. E, başkalarının nasıl kazandığına bakmıyorum. Ama biz bundan sonra da bu şekilde kendi işimizi en iyi şekilde yaparak yolumuza devam edeceğiz. Sadece bugünkü penaltı pozisyonunda e, hakemin net önünde daha bizim penaltı verilmesi için daha ne yapılması lazım? Bunu da çok merak ediyorum yani. Yani lütfen rica ediyorum birazcık, birazcık daha herkese eşit gördüklerini çalsınlar. Maç beş sıfırda ya skor değil. Burada e, oradaki penaltının verilip verilmemesi önemliydi. Maç sıfır sıfır olsa ne olacaktı? Onun için birazcık daha hakemlerimizi bu konuda gerçekten herkese eşit olmasını istiyorum. Bu kadar. Yani golde bizim attığımız zaman yani birazcık tabii ki fazlasıyla irdeleniyor. Ama başka taraflarda bir şey olduğu zaman ne kadar irdeleniyor, ne kadar irdelenmiyor, onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Gerekirse göreceğiz tabii ki yani. Sonuçta <laughs> biz e, her oyuncuyu her yerde oynatabilmek için e, antrenmanlarda çalışıyoruz. E, şu an bugün de Oosterwolde oyuna girdikten sonra bugün stoperde iyi işler yaptı. Burada bir şanssızlık yaşıyoruz. Yani bilmiyorum, birinci dakika, ikinci dakika hep böyle bir sakatlıklar oluyor. Yani inşallah bunları da bir an önce çözerek, e, sakatların da iyileşerek aramıza dön- dönmesini e, sağlayarak hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.